Başlangıcın ilk anında o ilçenin belediye başkanıyla hizmet odaklı bir buluşmayla, uzlaşarak, konuşarak, onun önerisiyle ya bu çok önemli bir konudur diyerek Üsküdar Belediye Başkanı bir tavsiyede bulunmuş. Büyükşehir Belediye Başkanı da buna bırakın kulağını tıkamayı birebir sahiplenmiş <clears throat> ve beraber açmışız. Ne yapmış? Belediye başkanı bize teşekkür etmiş. Vay sen niye teşekkür edersin? Şimdi aslında şunu demek istiyorum. Yapılan adım akılcı bir adım. Yani sorunu benimle paylaşan, anlamlı bir tavır gösteren erdemli bir belediye başkanı duruş. Açılışına gelip hem geçmişteki başlatanlara hem bugün bitirenlere teşekkür etmek ikinci erdemli adım. Ve bundan sonra üçüncü erdemli adım ise o açılışa gelip Ekrem İmamoğlu'nu belki öncelikli dinlemeye gelen yüzlerce Üsküdarlı'ya ve Üsküdarlı hemşerilerimize, belki birçoğu benim partimin mensubu olabilir, onlara konuşmak üçüncü erdemli davranış. Bunu göremeyecek kadar körleşmiş o bir avuç insan, bu tür insanlara perde arkasından Allah bilir neler yapıyor, neler.